Tekrardan merhabalar. Hepiniz Uncharted 4 serisini oynayacağımız kanalımıza hoş gelmiş bulunmaktasınız. Öncelikle Furkan'a mikrofonu uzatmak. Furkan buraya gel oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Ne?
Başçavuş bu. Kötü konuşmayacağız. İyi konuşacağız. Ben bunu çok seviyorum biliyor musunuz? Aşığım yani.
Adam Letgo'ya koymuş mesela 16,5.
Oğlum dur, şu an değil. Şu an değil.
Anladın mı?
Abi.
Ama bak adam koymuş, ayakkabı.
Oğlum dursana. Hadi konuş, kendini tanıt. Hadi bir şey de.
Bak kitap 10 liraya koymuş ama.
Oğlum konuşsana.
Ne konuşuyorsun oğlum?
<clears throat> Anlat.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Güzel.
O kadar. Başka.
Teşekkür ederim. Başçavuşumuzun konuştuğu şeyi duydunuz. Öncelikle arkadaşlar sizle küçük bir sohbet. Oğlum şu kafanı kaldır telefondan ya.
Oğlum bir ticaret yanındaki ne yapabilirim diye ona bakıyorum.
Lan bırak, şu an değil. Onun yeri şu an değil oğlum, bırak. Arkadaşlar öncelikle sizinle şu küçücük bir mevzuyu konuşmak istiyorum. Şu anda tüm gençlerin ve tüm herkesin aslında yaşadığı bir sıkıntı olduğu için. Furkan, sen kendini hani şimdi bu dünyayı istemeden geldin ya.
Ha.
Mutlu olmak zorundaymış gibi hissediyor musun?
Yok.
Bazen hiç şey olmadım. Mesela kötü hissettin. Ulan ben niye mutlu olamıyorum?
Hı.
Niye böyle? Falan filan.
He.
Hiç dedim mi yani?
Dedim. Ama yine mutlu olamam. Çünkü olamaz.
Biraz gözük şuraya.
Kendi işini yap. Kendi işini yapmadığın sürece mutlu olamazsın.
Kankalar ben size onun gerçekten gerçek şeyini öğreteceğim, anlatacağım. İyi dinleyin şimdi. Mutlu olmak neden yani mutlu olunmuyor? Onun üzerinden küçük bir değineceğim. Ondan sonra yayınımıza başlayacağız. Arkadaşlar biz dünyaya mutlu olabilmek için gelmedik. Ha, çok şaşırdılar baba baba. Evet, evet çok şaşırdınız biliyorum ama gelmedik. Diyeceksin ki ya abi ne biçim konuşuyor, öyle bir şey mi var ya falan filan. Bak şimdi.
Var mı?
Arkadaşlar. Diyelim ki çalıştınız. Çalışırken herkes ne hayalini kurar ya da okula giden bir insan ne hayali kurar? Hafta sonu yapacağı tatil değil mi? Güzel, eğlenceli bir tatil yapmak ister. Gezmek ister ya da oyun oynamak ister ya da film bir şeyler yapmak ister, tamam mı? Dinlenmek ister. <clears throat> Eğer sen her gün dinlenirsen ne olur Furkan?
Hiçbir
Sıkılırsın. Evde nasıl sıkılıyorsun şu anda? Aynı onun gibi sıkılırsın. Ama eğer ki dinlenmenin bir süresi olursa, mutlu olmanın bir süresi olursa bu senin için vazgeçilmez bir şeye dönüşür. Tamamla beni.
Neye dönüşür?
Yani bir hazza dönüşür, bir zevke dönüşür. Anlatabiliyor muyum? Şöyle düşünün arkadaşlar.
Kanka zevk deyince farklı yerlere de gidiyor.
Dur oğlum şimdi bir şey diyeceğim şimdi sana zevkten göreceksin, kuduracaksın, dur. Öyle bakma, görüyorum kamerada. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz dünyaya mutlu olmak için gelmedik. Mutlu olmak bir andır. Ve biz aylarca, haftalarca öyle de biz aylarca, yıllarca, atıyorum haftalarca uğraşırız bir şey yapmak için.
Mutluluğumuzu kendimiz bulmak için geldik.
O adam mesela parasını biriktirir, gider bir şey alır ve o an mutlu olur. Ama kısa sürer. Her zaman o kadar uzun bir mutluluk sürmez, yani yapamaz.
Sürer.
Her gün.
Sürer.
Zengin olursa falan diyeceksin değil mi?
Yo, zengin olsa değil.
Zenginler gerçekten mutsuz mu diye hani böyle bazı şeyler yapılıyor ya.
Zenginler mutsuz. Hepsi mutlu değil.
Onu demek istiyorum. Çünkü yapabileceğin şey sınırsız. Alabileceğin şey sınırsız. Tamam eyvallah. Evet, her gün yeni şeyler satın alabilirsin.
Ondan değil.
Çünkü gerçekten dünya çok büyük bir yer. Ama şöyle düşünün. Ne ondan değil ya, kafam takıldı. He, niye de o değilmiş?
Kanka şöyle bir şey var. Paran olabilir evet. Her şeyi alabilirsin. Ki canın da sıkılmaz belki. Ki sıkılmaz. Düşünsene. Trilyonlarca param var ya. Bir gün İstanbul'dasın, bir gün Ankara'dasın, bir gün yurt dışındasın. Bir gün oradasın, geziyorsun, ortamdasın falan.
Tamam, istediğin kızla da arkadaş olabiliyorum falan hani.
Ama şu ama şöyle bir şey var.
Tamam Evet.
Eve gidiyorsun, evde huzur yok. Zannediyor musun?
Paran var, niye evde huzur yok?
Yok. Çünkü evde nasıl örnek vereyim? Mesela İbrahim abiden örnek vereyim. Parası yok. Parası olsa da huzurlu olabilir mi sence? Durmadan başında da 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 yapar.
Ya bundan daha iyi durumda olur. Huzurlu belki olmaz ama daha huzurlu olur. Yani o kadar uğraşmaz. Biraz rahat bırakır.
Yok.
Onu...
Şöyle örnek vereyim. Ben sana nasıl örnek vereyim?
Oğlum parasızlık buradaki zaten temel kaynak.
Tamam.
Huzursuz eden şey bu. Para mutlu etmez. Ama para mutlu etmeye yardımcıdır.
Yardımcıdır. Ama her zaman seni mutlu etmez. Etmez kanka.
Kardeşim, mutluluk bir andır. Sırf onun için yıllarca çalışırsın, didinirsin ve bir şirket kurarsın.
Ya.
Dersin ki ben şu şirkete büyüyeceğim. Diyelim şirketin büyüdü. Ve sonra dönüp bakarsın. Vay be. O an mutlu olursun. Ya da spor yapıyorsun, bir vücut yapmak istedin. Bir, bir buçuk sene uğraştın.
Hı.
1,5 sene sonra karşısına geçtin aynanın. Karın kaslar, six pack'leri görüyorsun, vücudu görüyorsun. Dersin ki iyi ki yapmışım be.
Kanka ama şöyle bir şey var.
Ama bir andır.
Hı.
Çünkü her gün o vücuda bakamayacaksın ya da
Tamam ama şöyle bir şey de var. Şimdi sen öyle diyorsun da. Şöyle bir şey de var. Karşındaki hep biz bekar kalmayacağız. O işi geç. Anladın mı? Bekar kalmayacağın için evleneceği için illaki.
Bu sporu yapman için ne olması lazım? Bir, evleneceğin kişinin anlayışlı olması lazım.
Tamam.
Anladın mı? Birbirinizi anlayışla karşılamanız lazım. Şimdi mesela şuradan örnek vereyim.
Tamam.
Param var. Trilyonluk adamsın. Ama evindeki kişiler seninle aynı fikirde değil. Aynı şeyde değil.
Oğlum o başka bir konu. Ben tamam onu diyorum ama ben burada paranın yapamayacağını söylemeye çalışıyorum.
Heh.
Tamam eyvallah.
Para yapamaz zaten oğlum mutluluğu.
Kadın mesela diyelim ki evlisin abi tamam mı? Tamam. Kadına istediğini alıyorsun, istediğin parayı veriyorsun. Bu sefer kadın senden evliyken ne bekliyordu atıyorum? Para istiyordu değil mi? Para bekliyordu. Parayı veriyorsun bu sefer para artık onu doyuruyor ve diyor ki ben para istemiyorum ben sevgi istiyorum. E sevgimi veriyordum para onun gibi oluyor. Onu demek istiyorum.
İşte bunları
İkisinin eşit dengede olması gerekiyor. Bundan bahsediyorum.
parayla alakası yok onun.
Hayla ne diyor ben bu çocuğu öldüreceğim ya.
Parayla alakası yok. Bak kardeşim, şöyle bir şey var.
Nasıl? Ha.
Nasıl anlatayım ben sana?
I. Ha.
Bekle. Paran yok değil mi? Paran yok. Kıt kınaat geçiriyorsun.
Ne?
Ama evinde mutlusun. Niye mutlusun? Paran yok.
Değilsin ki mutlu olamıyorum ki zaten olay o burada onu anlatmaya çalışıyoruz.
Yok. Var. Benim kendi hayatımdan var.
Oğlum adamın götünde bir sürü borç var. Bu adam nasıl mutlu olacak?
Tamam. Kanka mutluluk dediğin şey senin
Akşam yatıyor borcunu düşünüyor. Sabah kalkıyor mesela borcunu düşünüyor. Bu adam mutlu olmaz. Onu demek istemiyorum.
öyle değil. O anlamda demiyorum. Borcun yok. Borcun yok. Borcu sil. Bizim gibi değil. Borcun yok.
E tamam.
İşin var.
He.
Her ay paranı da alıyor.
Tamam.
Ama evinde an
Ama alamayacağın illaki bir şey olacak oğlum. Yine mutsuz olacaksın. İnsan oğlu mutlu olmak için dünyaya gelmedi. Mutluluk bir andır.
mutluluğu kendin yaratacaksın.
Mutluluğu direkt yaşarsın. Anladın mı? Bir dakika, 2 dakika, 10 gün, bir hafta. Ondan sonra tekrar monoton hayata dönersin. Mesela bir telefon alınca birden mutlu olursun, çok heyecanlanırsın ya. Ama sonra ne olur? Telefonun artık hevesi senden geçer. O kadar temiz, o kadar narin tuttuğun o telefonu artık böyle sallamaya başlarsın. Duvara falan atarsın. Seker oradan sana gelir. Aa gözüm falan. Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi mutlu edemezsin. İnsanoğlu mutlu olmak için gelmedi. Mutluluk bir andır. Onu bulduğunuz zaman o anı yaşayın. Ama daha fazlasını beklemeyin. Daha fazlasını bulabilmek için çalışmaya devam edin. Ben bunu demeye çalışıyorum.
Öyle mutluluğu da huzuru da kendin bulacaksın zaten.
Oyunumuza geçiyoruz. Ama sen benim anlatmak istediğim konuyu anladın diye tahmin ediyorum.
Anladım.
Hadi.
Anladım. Sen de benim anlatma konu dediğim konuyu anladın.
Anladım. Hikaye oynayacağız abi. Gölgelendiriciler oluşturuyor. Optimum tecrübe için bu işlemin tamamlanmasını beklemenizi öneririz. İptal et. Bir dakika. Ne optimasyon? Ha, gölgelendirici oluşturuyor. Bir dakika. Tamam, gölgelendirici oluştu. Tamam, o zaman sonra devam edelim. Ben bunu hiç görmedim. Gölgelendirici varmış lan bunda.
Tamam tamam. Gölgelendirici oluştursun o zaman.
Muhabbet o.
Anladım ben güzel bir
Kendi işini yapacaksın. Bak zengin değil. Kendi işini yapacaksın.
sevdiğin işi yapacaksın desen aslında daha doğru olur.
Tamam işte kendi oğlum kendi işini yapacağım derken bir insan kendi sevmediği işi yapmaz zaten.
Harbiden olmuyor arkadaşlar. Gerçekten sevmediğim şey. Şu anda kamera donuyor farkındayım çünkü optimizasyon yapıyor ya, gölgelendirici oluşturuyor.
Anladın mı?
Bilgisayar şu anda biraz kasıyor. Sıkıntı yok ama gelecek.
Muhabbet o. Kendi işini yapacağım derken zaten bir insan kendi işini derken kendi işinin patronu olacak. Fabrikada nasıl patron oluyor kendi fabrikası?
Ama o daha zor biliyorsun değil mi?
Tamam.
Çalışmak, çalıştırmak, çalışmaktan daha zordur. Sen patronun gerçekten o kadar mutlu olduğunu mu zannediyorsun? Bizim o Seyfi abi görüyorsun ya. O adam o kadar boşuna bağırmıyor. O kadar boşuna dil dökmüyor. Çünkü adamın o kadar stresi var ki bizimle paylaşıyor. Gerçekten gidiyorum, görüyorum.
Kanka sen eleman çalıştırmayacaksın zaten.
İş ayarlamaya çalışıyor, onu şey yapmaya çalışıyor. Oğlum senin işin büyürse eleman çalıştırmak zorundasın. Tek başına atıyorum 100 tane şeyi ki tek başına yapabiliyordun, kolileyebiliyordun.
He,
O kadar çok fazla müşteri geldi ki 1000-1500 oldu. Sen bunların hepsini tek başına yapamazsın.
tamam.
Mecburen eleman çalıştıracaksın.
İlerlediğinde eleman çalıştıracaksın.
Onu demek istiyor.
O tamam zorluğu var değil.
Onun da bir zorluğu var.
Zorluğu kendin yaratıyorsun. Zorluğu yok. Şimdi sana misal veriyorum. Sen senin istediğin şartlarda bir elemansın. Sen bana ben senin patronum, sen bana istediğin şartlarda bir dedin ki ben bu şekilde şartlarda çalışırım diye.
Tamam.
Ben sana o şartları sundum.
Tamam.
İş zorlaşır mı? Zorlaşmaz. Niye? Çünkü adamın istediği şartları vermişsin. İstediği maaşı veriyorsun. İstediği şeyi yapıyorsun ki verimin artar. Ama sizin patron gibi adamı sikmeye çalışırsan kusura bakma zaten işte zorluk çekersin.
O da doğru şimdi arkadaşlar. O da gerçekten doğru söylüyor. Bizimkini bir görseniz zaten kafayı yersiniz, öldürürsünüz ya.
Heh. Bizim fabrikada millet isyan ediyor. Niye isyan ediyor? Ver abi milletin istediği şeyi. Kasadan günde bir tane kasa yapsan günde belki 50-60 milyar para kazanıyor. Adamlar eşek gibi çalışıyor. Adam senden sadece diyor ki benim hakkımı ver. Hakkını ver. Zorluk çekme. E sen adamın hakkını vermezsen kusura bakma o adam zorluk yaratır.
Doğru anladım. Bak şu an benim aklıma çok güzel bir şey getirdin. Bir tane hikaye dinlemiştim. Arkadaşlar şunu dinleyin, gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Bir tane adam var. Genç delikanlı bir tane 20-25 yaşlarında bir genç görüyor. Orada çalışıyor. O şeyde fabrikada demeyeyim de şirkette çalışıyor. Muhasebeci gibi bir şey. Her gün yaşlı bir adam geliyor. Ondan sonra patronun babası. Ama o beraber çalışıyorlar. Ya diyor abi diyor sen diyor her gün geliyorsun buraya diyor. 70 yaşındasın diyor. Ben her geldiğimde diyor seni burada görüyorum. Sen benden önce hatta geliyorsun işe. Sen maaş alıyor mu bir şey yapıyor mu bana, anladın mı?
Adam şöyle bir cevap veriyor. Ben diyor buradan diyor para almasam dahi diyor ben gelmeye yine devam ederim. Ben diyor şu anda 75 yaşındayım. Halen daha geliyorum ve sabahları erken kalkıp sırf buraya gelebilmek için zevk alıyorum diyor. Peki diyor ki abi diyor ben diyor bunu yapamıyorum. Ben nasıl bunu yapabilirim? Bana da öğret, bana da bir yol göster. Diyor ki bunun diyor tek bir nedeni var diyor. Çünkü diyor bu şirketi ben kurdum. Kendi kurduğum şirketin ayakları üzerinde durup her gün geliştiğini görmek bana çok mutluluk veriyor. Hatta artık haz kaynağım oldu. Yani resmen bundan zevk alıyorum diyor. Bu yüzden diyor ben bazen diyor hatta eve bile gitmediğim, şirkette yattığım ve sabahlara kadar çalıştığım günler oldu diyor. Arkadaşlar mutlu olacağınız bir işte ya da kendi işinizde çalışırsanız hiç zorluk çekmeden sabahlara kadar çalışabilirsiniz. Ama başkasının işi olarak girdiğiniz zaman bir yere abi o motivasyon size olmuyor. Çünkü sen orada sadece geçinmek istiyorsun. O adamsa sadece parayla oynamak ve şirketini en üst seviyeye taşımak istiyor. Yani önemli olan şey tamam çalışılabilir, durumun yoktur. Ama kullan o kaynağı kullan. Saçma yerlere harcama, kullan. Emin ol 60 yaşına geldiğin zaman lan keşke diyeceğine oh be iyi ki diyeceksin. Onu demek istiyorum. Şu anda bunu tartışıyoruz biz.
Öyle. Bak mesela çalışabilirsin.
Mutluluğun formülü de bu.
Bak mesela ben de sabah işe gidiyorum. Mutlu mu gidiyorum? Yok, mutlu değilim. Mutlu gitmiyorum.
Ben neredeyse ayakta yolda giderken bayılacağım lan.
Bak mutlu gitmiyorum ama şöyle bir şey var. İşimi severek gidiyorum. Niye?
Sike sen sen.
Abi şöyle bir şey var. Yok o muhabbetten değil.
<laughs>
Siken sevilir siken,
Ya zorla gidiyorsun işte ya. Ne demek istiyorsun?
anladın mı?
Anladı o.
Yok, sadece benim sebebim uyku sorunu. Sabahın 6.30'unda kalkmam. Ama tabii işimi seviyorum. Niye? Abi bana o öteki çalıştığım fabrikalardaki gibi baskı yapmıyorlar. Anladın mı? Benim maaşımı tam zamanında yatırıyorlar. Paramı tam zamanında alıyorum. Hafta sonu tatilim var.
Ama kankam şu çok kötü hissettiriyor.
He,
Bak burada bir robotikleşme, robot yani robot gibiyiz, anlatabiliyor muyum? Adamın emri var. Emir veriyorum. Sabah şu saatte gelinecek, bu saatte mola yapılacak, bu saatte yemek yenilecek, bu saatte çıkılıp gidilecek. Bak şimdi. Yani bir askeri sistem, anlatabiliyor muyum? Ve kendi hayatını yaşayamıyorsun. Robot gibisin. Sabah kalkıyorsun. İşe gitmem lazım.
he, he, he.
Dit dit şap şap yüzünü yıka.
İşte o işi nasıl yapacağım biliyor musun?
Giyin. Dit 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 çalış çalış çalış. Anlatabiliyor muyum? Heh.
Kardeşim. Mesela şöyle örnek vereyim. Bizim fabrikada o sistem yoktu. 5 dakikada biz geç girsek 2 dakikada bize vardiya amirimiz bir şey demiyordu. Ama ne yaptım direkt bunu? İstima ettim.
İstima denmez ona arkadaşlar. Siz söyleyin.
Neyse işte.
Suistimal derler.
Suistimal işte.
İstilal ettiler. İstilal.
Neyse. Ben de mi okuyayım? Ne oldu?
Kelimesi çok güzel, çok güzel kelime dağarcığı vardır. Tamam.
Ne oldu ondan sonra?
80 olmuş arkadaşlar. Az sonra bitecek, gireceğiz.
Ondan sonra ne oldu? Bir adam bir uyardı, iki uyardı. Bak kardeşim yapmayın. Bak etmeyin. Bir uyardı, iki oldu. Baktı olmuyor. Önüne geçemiyor. Ne yaptı? Madem siz beni dinlemiyorsunuz.
Ben de kaldırıyorum.
Ben de bu işi kaldırıyorum. Her gün dedi iki kişi, üç kişi arkaya gidecek.
Kardeşim sıkıntı arkaya gidecek derken. <laughs>
Arkaya taşlamaya gidecek. Anladın mı?
He, o anlamda.
Orada çalışacak.
Abi çok şerefsizim ya.
Heh. Ne oldu?
Hemen nereye çekiyor?
Heh. Ne oldu? Abi şöyle bir şey var. Sen işini düzgün yapacaksın ki karşındaki de sana insan gibi davransın. Sen işini düzgün yapmazsan. Aa dur. Zaten malzeme yok. Telefonla konuşup geliyorum ben. Alo aşkım ne yapıyorsun? Canım iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Dayıya bak. Bak.
Ondan sonra tık vardı abi tamam. Abi işte ya böyle şöyle. Tamam ertesi gün oluyor. Tık tık.
Tamam, şöyle bir örnek verelim, tamam.
Makine başındasın çalışıyorsun.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Dur bekle bitireyim. Tık tık telefonla konuşuyor. Vardiya amiri gösteriyor. Şöyle şöyle bak. Oğlum bir bahane olur. İki olur. Adam salak değil. İlla ki diyecek ki tamam hadi bugün böyle oldu eyvallah. İkinci gün böyle oldu eyvallah.
Ama bak şunu kesinlikle diyebilir misin buradaki arkadaşlara? Okuldaki sistem, bunu gerçekten bazı videolarda da gördüm. Ondan dolayı örnek vermek istiyorum. Okuldaki sistem sizi, sadece bizi, hepimizi sadece çalışmaya hazırlıyor. Bakın anlatacağım. <clears throat> Sabah 8'de kalk.
Ha.
Sabah 8'de kalk. Normal derse git. Gir. 10'da her bir saatte bir molaya çık. 12'de 1 saatlik yemeğe çık. Ondan sonra akşama kadar yine aynı şekilde molalarınız var. Ondan sonra dersten çık, eve git.
Tamam.
Askerlik, askere git. Sabah kalk içtima, öğlen içtima, 10 içtiması bilmem ne. Akşam bilmem ne işini yapıyorsun, tamamlıyorsun. Alt devredir, üst devredir, o işi ileri tamamlıyorsun. Sonra ne oluyor? Hadi bitti, kapat yallah. Şunu demek istiyorum. Sistem bizi sadece köle demiyorum ama çalışmak için zorluyor. Bizi çalıştırmaya. Sen hiç okulda kendi e-ticaretiniz nasıl kurulur? Bu derse girdin mi?
Oğlum adam sana onu anlatmaz ki okulda.
Sen hiç böyle derse girdin hatırlıyor musun? Onu diyorum işte. Bu sistemle burada kimse o parayı kazan ya da kendi işini kuramaz.
Oğlum öyle bir şey yok. Şu an senin düşüncen çok yanlış.
Sen bulacaksın, sen bulacaksın.
Şu an senin düşüncen çok yanlış.
Sen şimdi diyeceksin ki ben senin düşünceni biliyorum. Bak hiç görmeden bir şey demeden ben senin düşünceni tahmin ediyorum. Orada eğitim alıyorsun, bilgi alıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun kendi işini yapıyorsun. Yapacağım bak şimdi.
Sen salak mısın?
Evet.
Kardeşim okulu niye yapıyorlar?
Okulu niye yapıyor? Tamam, niye yapıyorlar?
Okul niye yapılmış? Niye hocalar var?
Niye var?
Sana hoca gel oğlum. Ya sen okuma gel gel. Bak şurada şu işi yapıyorsun, şu işlemi yapıyorsun. Okuldan sonra müşteri geliyor, buradan para kazanıyor. Öyle demez oğlum.
Çok saçma zaten, öyle bir şey olamaz. Ben sana onu demek istemedim.
Adam ne yapıyor sana?
Sen şu an konuyu çarpıtıyorsun.
Bekle anlatacağım onu da. Ortaokulu bitiriyorsun değil mi kardeşim? Liseye geçeceğim. Adam sana bölüm sunuyor. Lisede bölümler var. Sana adam demiyor. İlla oğlum elektrik okuyacağım diye bir şey demiyor.
Tamam, bölümlerde ne var? Bilgisayar var, bilmem ne, torna tesviye var, zart var, cut var.
Hı-hı. Tamam.
Nerede hani e-ticaret?
Kardeşim şimdi sana şöyle söyleyeyim. Sen motor bölümünü okumadan motor bölümünü Heh.
Bir dakika kardeşim, sana nasıl ya? Motor bölümünü okumadan motorcu nasıl olacağım? Onu demek istiyorsun değil mi?
Motor işini nasıl kuracaksın?
Değil. Değil. Sen sana diyorsun ki orada torna tesviye okuyacaksın. Oradan nasıl motorun çalıştığını öğreneceksin. Atıyorum sana onu yapacaksın, bunu yapacaksın, şey yapacaksın. Ama buradaki sistem öyle değil. Doğru, senin yaptığın doğru. Alırsın motoru. Ben öğrenmişim torna tesviye. Adam bana motoru getirir, ben tamir ederim, ona yollarım. Güzel fikir. Evet.
O şekilde ticaretini kurarım.
Ama bize neyi öğretiyorlar biliyor musun? Oradan çıktıktan sonra motor tamir edip satmayı değil. Motoru tamir ettirecek olan işverenin kapısına gidip iş isteyip o bize bunu tamir ettirip günde 200 lira verip kendisi 3000 lira kazanmayı öğretiyor. Ben bunu demek istiyorum.
Kanka onu sen o zaten okulda onu öğretmezler. Onu kendin kuracaksın. Bak mesela babamdan örnek vereyim.
Kankam öğretmeleri gerek yani, ben onu demek çalışıyorum.
Heh, öğretmez kardeşim. Bu Türkiye'nin kuralları öğretmez sana kimse. Kimse sana gel kardeşim okulda şunu öğreteyim, şuradan ticareti öğreteyim de buradan para kazan demez.
Demez zaten, bir şey demiyorum.
Adam zaten kendi işini başına geçmiş. Adam rahat. Senin götünü düşünmez. Adam kendi götünü koymuş koltuğa.
Arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa hemen yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben 2012'de 9. sınıf, pardon 2011'de 9. sınıf, 2012'de ise 10. sınıftaydım. Lisedeydim. Ve o zamanlar abi YouTube vesaire her şey vardı. Oradan bazılarını görüyordum. Bazı insanlar video çekiyordu. Bazıları bir şey yapmaya çalışıyordu. İzliyorduk. Ama pek de aklıma gelmedi hani ben de bir şeyler yapayım falan. Şimdi diyeceksiniz ki bu amacın o zamanlar yapamadın şimdi yapmaya mı? O değil.